Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil ve simli kırmızı ipleri kullanarak sıralı bir oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor ve bu iki rengi kullandım arkadaşlar. Hemen oyayı da gösteriyorum. Oyamız da bu şekilde. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Önce tülbentimizin dört kenarına iki zincir çekip bu şekilde tığ battımızı yapalım. Daha sonra ipimi tığ battıya sabitledim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. iki tane üste aldım. İkinci tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedim. İki tane üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedim arkadaşlar. İki tane üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. İki tane üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ve iki ördüm. Her seferinde son ilmekleri örmüyoruz. Bu şekilde tığ battının içine dört tane direk yaptım. İpi alıp tüm ilmeklerin içinden geçtim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Buradaki boşluğa battım, kapattım. Tepeye çiçeğimiz için yuva hazırladık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Bir tane tığ battı atladım. İkinci tığ battının içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. iki tane üste aldım. İkinci tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Buraya dört tane direk yapacağız ve son ilmekleri örmüyoruz arkadaşlar. Tığımızda biriktiriyoruz. iki tane üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki tane üste aldım. Aynı tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Daha sonra bütün ilmeklerin arasından geçtim ve sekiz tane zincir çekelim.
sekiz zincir çektikten sonra buradaki boşluğa battım, kapattım, tepeye bir tane yuva oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. İkinci tığ battının içine battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. iki tane üste aldım. İkinci tığ battının içine battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedim. İki tane üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedik arkadaşlar. İki üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Üçüncü direği yaptık. Şimdi son direği yapıyorum. Her seferinde son ilmekleri örmüyoruz. Bu şekilde de tığımızda ilmekleri biriktirmiş oluyoruz. Hepsini birden kapattım ve sekiz tane zincir çektim. Buradaki boşluğa battım, kapattım ve tepeye bir tane yuva hazırladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İkinci tığ battıya battım, kapattım. Tekrar sekiz zincir çekelim. iki tane üst alıp ikinci tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedim. iki tane üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedim. iki üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği örmedim. iki üste aldım. Aynı tığ battıya battım. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Son ilmeği bıraktım. Bu şekilde tığımda ilmekleri topladım arkadaşlar. Ve hepsinin birden arasından geçtim. Ve sekiz tane zincir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buradaki boşluğa battım. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. İkinci tığ battıya battım. Kapattım. Bir zincir çekip hemen ben ipimi kesiyorum. Şimdi fazla ipimi de yakacağım. Daha sonra ikinci sıraya geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fazla ipimi yaktım. Hemen bakalım. Birinci sıra bu şekilde devam ediyor. Çok kolay arkadaşlar. İkinci sıra bundan daha kolay. Şimdi ben devam ettiğim için tığımı ilmeğime geçiriyorum. Sizler bir zincir çekip ipinizi tığa sabitleyin. Sabitledikten sonra da buradaki tepelere sekiz zincir çekip yuva oluşturmuştuk. Oraya batıp kapatalım.
Şöyle başa doğru itekleyelim. Ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım iki. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım dört. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım beş. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. altı tane kirpik yaptım, altı zincir çekerek. Arada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Ve bir sonraki tepeye battım, kapattım. Buraya da altı zincir çekip altı tane kirpik yapalım. bir oldu. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir, iki, üç, dört oldu. beş oldu. altı tane tepeye kirpik yaptım. Arada yedi tane zincir çekelim. Bir sonraki tepeye battım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Aynı yere battım, kapattım. bir. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. iki. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. üç. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. dört. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. beş. altı zincir çektim, aynı yere battım, kapattım. altı tane buraya da kirpik yaptım. yedi tane zincir çekelim. Bir sonraki tepeye battım, kapattım. Aynı şekilde buraya da altı zincir çekip altı tane kirpik yapıp çiçeğimizi oluşturalım. iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Üçüncü kirpiği yaptım. Dördüncü kirpiği yaptım.
Beşinci kirpiği yaptım ve son kirpiği yaptım. Arada yedi zincir. Bir sonraki tepeye battım, kapattım. altı zincir çektim, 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 battım, kapattım. altı tane kirpik yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi bir zincir çekip ben ipimi kesiyorum. Hemen fazla ipimi de yakacağım. Sizler bu şekilde tülbentinizin dört kenarını yapıp tamamlayın arkadaşlar. Hemen bu fazla ipimi de yakacağım. Modelimize daha sonra bakalım. Evet arkadaşlar, fazla ipimi yaktım. Şimdi şöyle hemen elimle düzeltiyorum. Oyamız çok güzel oldu. Ütüsüz bile çok güzel. Ütülendiği zaman da daha güzel duracaktır arkadaşlar. Simli ip de daha bir güzellik kattı bence. Bu şekilde oyamızı tamamladık. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de benim gibi beğenirsiniz ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.